Sendika, sigorta, güvenceli iş. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması. Her kadına iş, her iş yerine kreş.
Biz aile içinde eşitlik fikrini geliştirecek, şiddet ve tacizi ortadan kaldıracak kadınların bakım yükünü omuzlarından alacak politikaların hayata geçirilmesini, kamusal kreşlerin, yaşlı bakım merkezlerinin açılmasını beklerken biz kadınlara esnek, güvencesiz çalışmayı ve yoksulluğu dayatan, bakım yükünü omuzlarımıza yıkayan cinsiyetçi politikaları sunuyor.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar birlik olsa, kadınlar birlik olsa.
Kapitalist düzene ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı tepkimizi her yerde yükseltiyoruz. İş yerlerinde ücret eşitsizliğine, cinsiyetçi iş bölümüne, cinsiyetçi dile sadece kadın olduğumuz için işe alım süreçlerinden başlayan ayrımcılıklara, emeğimizin görünmez değersiz kılınmasına, emeğimiz ve bedenimiz üzerinden tahakküme, erkek şiddeti ve tacizine karşı mücadele etmekte kararlıyız.
Kadın cinayetleri politiktir. Yaşasın 8 Mart, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın 8 Mart, yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Kadınlar için esnek ve güvencesiz işler değil, düzenli, güvenceli ve sendikalı çalışma yaygınlaştırılmalıdır.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Her mahalleye kreş ve yaşlı bakım evleri, her sanayi bölgesine kreş açılmalıdır. Bizler 100 yıl aşkın bir süredir erkek egemen düzene, erkek şiddeti ve tacizine karşı evde, işte, sokakta, yaşamın her alanında özgürlük ve eşitlik mücadelemizi sürdürüyoruz.
Sendika, sigorta, güvenceli iş.
Yaşamın tüm alanlarında kadınları yok sayarak eşit, özgür ve demokratik toplum inşa edilemeyeceğinin altını çiziyoruz.
Kadın mücadelesinin dönüştürücü gücüne olan inancımızla, ataerkiye ve sömürü düzenine karşı isyanımızla bu 8 Mart'ta da meydanları dolduracağız, eşit ve özgür bir dünyayı mutlaka kuracağız.
İş yerinde şiddete, tacize hayır! İş yerinde şiddete, tacize hayır! Boşanmayı değil, şiddeti engelle!
Demokratik kurum ve kuruluşlar, emek ve meslek örgütleri, sendikalar toplumsal cinsiyet eşitliğini benimsemeli ve kadınları güçlendirecek çalışmalar için yeterli bütçe ayırmalıdır.
İstanbul Sözleşmesi'nden
vazgeçmiyoruz!
İstanbul Sözleşmesi'nden
vazgeçmiyoruz!
İstanbul Sözleşmesi'nden
vazgeçmiyoruz!
6284
uygulansın!
6284
uygulansın!
6284
uygulansın!
İLO 190
onaylansın!
İLO 190
onaylansın!
İLO 190
onaylansın!